Suçüstü. Hiç vicdanın sızlamadı mı şu güzelim denizi kirletirken ha?
Kardeşim, tuvalete yapsaydım gene buraya akacaktı. Ben kısa yoldan hallettim.
Çöp de döktün. Denizi kirletmek ne demekmiş görürsün. Yürü hadi yürü, yürü.
Hay Allah!
Senin bu yaptığın en büyük insanlık suçudur.
Suç değil müdürüm, en küçük ihtiyaçtır.
Kes! Sen İstanbul Boğazı'nı, güzelim Marmara Denizi'ni kirlettin. Hiç mi vicdanın sızlamadı? Senin yüzünden yavrularımız denize giremiyor, balıklarımız ölüyor. Bugün kalkan balığının kilosu elli bin lira ise bunun sebebi sensin.
Etin, peynirin, zeytinin, fasulyenin, bütün pahalılığın sebebi yoksa ben olmayayım?
Dün denizi kirleten bir gemiye yüz elli milyon lira ceza kestik. Sana da yarısı olsun. yetmiş beş milyon.
yetmiş beş milyon ha? <laughs>
Bunda gülünecek ne var? Biz cezayı keseriz, ödeyemezsen hapis yatarsın.
Ne yapalım, yatarız. <laughs> Hay Allah.
Gülme kardeşim, deli misin?
Ne yapayım, kendimi tutamıyorum ki.
Sana hapis de az. Asmalı seni. Şuna bak. Ağlanacak haline gülüyor.
<laughs> Ben gülerim, ağlamam. <laughs> Hiç ağlamadım ki. <laughs> Vallahi kendimi tutamıyorum.
Deli misin be adam? Vatana ihanet ettiğin yetmezmiş gibi bir de devlet memuruna hakaret ediyorsun. Seni mahkemeye veriyorum. Götürün.
Denizi kirletmişsin, bir de devlet memuruyla alay etmişsin.
Alay etmedim efendim, güldüm.
Neden? Bak gene gülüyorsun.
Gülüyorum.
Gülme oğlum, burası tiyatro değil, mahkeme salonu.
Biliyorum efendim.
Biliyorsun ama hala gülüyorsun. Kızıyorum ama. Mahkemeye saygısızlık ettiğin için hapse atarım seni. Bak hala gülüyor.
Kusura bakmayın efendim. İstemiyorum ama gülüyorum işte.
Anlaşıldı. Yaz. Sanığın akıl hastanesine sevkine karar verilmiştir.